Heh, şimdi oldu. Yavuz Sultan Selim babasından zorla tahtı ele geçiren ilk Osmanlı şehzadesi olmuş. <laughs> Neler yapmış bu adam hocam dersen, Yeniçeriler bir bakmışlar bir tarafta babaları gibi, hani dedeleri gibi, Fatih gibi böyle canla başla savaşan, işte canla başla mücadele eden bir şehzade, yırtıcı, tuttuğunu koparan bir insan, işte Şehzade Selim. Diğer taraftan da bir bakmış <laughs> böyle hiçbir halt yapmayan, işte böyle babaları gibi çok pasif olan Şehzade Korkut'la Şehzade Ahmet var. Bunlarla problem olmasın diye bunları tahtaya geçirip işte culustu, bahşişti, buna benzer şeyler almak için zaferden zafere koşup işte daha sonraki süreçte bol maaş alabilmek için ne yapmışlar? Bu duruma el koymuşlar ve indirmişler Beyazıt'ı, yerine Yavuz Sultan Selim'i, hatta Yavuz lakabı da oradan gelir. İyi savaşmasından. Hemen ne yapmış adamlar? <laughs> Onu indirip yerine bunu geçirmişler. Biraz önce söylemiştim. Bir de söz söylemiş. İşte oğlum kılıcın keskin, ömrün az olsun diye. 8 yıl yaşamış, baba bedduası tutmuş yani. 8 yılın sonunda 80 yıllık iş yapmış adam. Kuzey Afrika'ya kadar gitmiş. Orada fetihlere başlamış. Orta Doğu'yu ele geçirmiş. Kasayı 600 bin altınla doldurmuş. Ve 1 Kasım 1922'ye kadar Osmanoğulları'nın hazinesinin mührüne hep Yavuz'un mührü vurmuş. Yani o çok övdüğümüz Kanuni Sultan Süleyman bile bir tane altın bile koyamamış fazladan. Hani 601 olmamış, 600 bin bir olmamış. Hep mirasiyeti davranmışlar. Şaşal dönem yaşatmış ama ekonomik anlamda o altınların üstüne daha çok para koyamamışlar. Önemli olaylar olmuş. Mesela Şehzadeler sorunu diye bir sorun. İşte İran ve birazdan bahsedeceğim Çaldıran Seferi, Turnadağ Savaşı, Memlüklerle Savaş ve Halifelik Osmanlıoğullarına geçmiş. Devam ediyorum. Tahta çıktıktan sonra ağabeyleri Ahmet ve Korkut'u ve yeğenlerini ortadan kaldırmış. Amaç ne? Niye böyle bir şey yapmış adam? İşte bir daha böyle hani Avrupalılar birilerini bahane edip iç işlerimize karışmasın diye. Hani iç işlerimize karışan olaylar hangileriydi? Cem Sultan olayı, Kavalalı Mehmet Ali Paşa isyanı, Mısır olayı yani, Sırp isyanı, Ermeni meselesi ve Yunan isyanı iç mesele iken dış sorun haline gelmişti. Bunu önlemek için adam kim var kim yok hepsini ne yapmış? Ortadan kaldırmış.
Memlüklerle sorunları var. Bir de Şah İsmail'le hatırlarsanız biraz önce bahsettim. Safavi Devleti ile ilgili bir problem vardı. Safavi Devleti'ni ne yapmış adam? Şahkulu isyanını çıkarmış Safavi Devleti ve doğuda bir Şii politikası gütmüş. Yani Alevi kültürünü böyle oraya yansıtmak istemiş. Amcamız Şah İsmail de Türkmendir. O da bir Türktür yani. İki Türk karşı karşıya ne yapmış? Karşı karşıya gelmiş. Birisi Sünni politikası gidiyor. Birisi Alevi politikası, Şii politikası gütmüş ve mezhep savaşı gibi bir savaş olmuş. Sonunda Çaldıran Savaşı sonrasında İran'da bulunan Şah İsmail ne yapmış? Geri çekilmek zorunda kalmış ve doğudaki Şii tehdidi ortadan kalkmış. Turnadağ Savaşı yapılmış. Bu savaşın sonunda yüz yüze dersi yaparken şöyle bir şey demiştim hatırlarsanız. Osmanoğullarına ilk katılan beylik kimdi gençler? İlk katılan beylik kimdi hatırlarsanız? Kimdi ilk katılan beylik Osmanlı'ya? Hatırlayan var mı? Osmanlı'ya ilk katılan beylik kimdi? Yok mu hatırlayan? Gençler, ses geliyor mu? Osmanlı'ya ilk katılan beylik kimdi? Karesioğulları değil mi? Peki en çok uğraştıran? Karamanoğulları. Peki çeyiz yoluyla gelen?
Germiyanoğulları.
Germiyanoğulları. Peki parayla satın alınan? Hamitoğulları. Osmanlı'ya en son katılan beylik ne demiştim? Ramazanoğulları demiştim. Şimdi Anadolu'da siyasi birlik nasıl sağlandı derlerse, şimdi siyasi birliğin sağlanmasında tamam bir sıkıntı yok. Yani kim gelmişti buraya? Siyasi birliğin sağlanmasında Turnadağ Savaşı etkili. Ama Mısır'ı fethettikten sonra 1606 yılında Ramazanoğulları, Adana ve çevresinde kurulan Ramazanoğulları kendi istekleri ile nereye geçeceklerdi? Kendi istekleriyle Osmanoğullarına bağlanacaklar ve en son katılan beylik kim olacak? Dulkadiroğulları değil, Ramazanoğulları olacak. Bu kısımda anlaşılmayan yer var mı?
Hocam en son katılan Ramazanoğlu, diğeri kimdi?
En son katılan Ramazanoğulları. Şimdi şu siyasi birlik neyle sağlanmış derse böyle vermesi lazım.
Tamam, bir tane daha söylediniz.
Bak, siyasi birlik neyle sağlanmış? Turnadağ Savaşı sonrası Dulkadiroğulları'nın alınmasıyla. Böyle verecek. Ama en son katılan beylik kimmiş? Ramazanoğulları. Hani savaşılmadan gelmiş. Adam kendi isteğiyle gelmiş. Diğeri nasıl olmuş? İşte savaşmışız, yenmişiz. Zorla adamı ne yapmışız? Osmanoğullarına bağlamışız. Ama en son katılan beylik der ise Mısır Savaşı, Mısır Seferi'nden sonra kim olacak? Ramazanoğulları. Hani soruları verirken böyle belirtir. Böyle ince ayrıntılar verir. Mesela der ki işte Memlükler yıkıldıktan sonra Osmanoğullarına katılan beylik kimdir? Kimmiş? Ramazanoğulları. Turnadağ Savaşı sonrası Anadolu'da siyasi birlik sağlanmış. İşte savaşarak artık hiçbir beylik kalmamış, hepsini yenmiş tarzında soru yapar. O zaman da Dulkadiroğulları diyeceksiniz. Aslında çok basit. Birinde Turnadağ'ı bileceğim, birinde Mısır Seferi'ni, Memlük Seferi'ni. En son diye bir kelime duyarsan Ramazanoğulları'nı işaretleyebilirsin. İkisi aynı şıkta olmaz. O zaman sıkıntı olur. Anlatabildim mi? İkisini bir vermez yani. Birinden birini verecek.
Tamam hocam.
Şıklarda ya Ramazanoğulları olacak veya Dulkadiroğulları olacak. Ama daha çok neyi kullanıyorlar? Ramazanoğullarını. İlerliyorum. Memlüklerle savaş yapılmış. Hocam bu savaşta ne bileceğim? Şimdi 1516 Mercidabık Savaşı'nda Suriye ve Filistin, 1517 Ridaniye Savaşı'nda ise Mısır Osmanlı'ya ne yapmış? Bağlanmış. Peki Mısır'a egemen olan Türk devletleri kimlerdi? Yazın bakalım chat kısmına görelim. Mısır'a egemen olan Türk devletleri kimlerdi? Veya söyleyin, fark etmez. Evet. Kimlerdi? Mısır'a egemen olan Türk devletleri. Yok mu bilen? Gençler.
Hocam benim bir tek bildiğim Memluklar var sanırım. Başka da bilmiyorum ben.
Şimdi bak, tema demiştik veya team, takım anlamına gelen time diye. Tolunoğulları, Akşitler, Eyyubiler ve Memlükler. Bunların dördü Mısır'da kurulan Türk devletleri. Mısır'a egemen olan 5. Türk devleti kim olmuş? Osmanoğulları olmuş. Doğru mu? 5 taneymiş. Kurulan derse 4, hakim olan derse 5. Mesela bunu verip soru da yapabilirim. Derim ki hangisi Mısır'da kurulan Türk devleti değildir? Cevap ne olur? Mısır'da kurulan Türk devleti değildir desem. Tolunoğulları, Akşitler, Eyyubiler, evet Osmanoğulları ve Memlükler.
Osmanlı olur mu hocam?
Çünkü Osmanoğulları nerede kurulmuş? Söğüt Domaniç merkezi, Anadolu'da kurulmuş. Ama ben ne dedim? Mısır'da kurulan dedim. Kurulmayanı sordum yani. Kurulmayan Osmanoğulları. Ama
Hocam bir daha tekrarlar mısınız Mısır'da kurulan?
Tema veya Time diye yazılıyor. Torunoğulları, hani sırası çok önemli değil. Torunoğulları, Akşitler yani İşitler, Eyyubiler, Memlükler. Mısır'da kurulan Türk devletleri bunlar. Mısır'a egemen olan diye sorar isem bir tane daha varmış. O da kimmiş? Osmanoğulları olmuş.
Hocam ben bir şey soracağım. Bu Eyyubiler Türk değil sanırım ya benim bildiğim kadarıyla.
Doğru. Ya şimdi o böyle şey olarak çıkıyor işte Kürttür falandır diye.
Arap değil mi hocam onlar?
Efendim?
Eyyubiler Arap değil mi?
Arap değil.
Ha.
Selahaddin Eyyubi son yapılan araştırmalara göre işte aslında Türk diye geçiyor ama Kürt kökenli olduğundan falan bahsediyorlar. Çok problem değil. Baktığın zaman o dönemde resmi dillerine falan hani saray dili Türkçe, Türkçe konuşuyor adam gibi. Ona biraz daha böyle akademik çalışma yapıp içine bakabilirsin. Ama işte tabii bunun için size çok fazla şeye gerek yok. Sen sadece şunu bil. Mısır'da kurulmuş Türk devleti olarak tarihe geçmiş. Dediğim gibi son yapılan şeylerde olmadığı ama Arap değil kesin yani. Arap değil. Resmi dilleri Arapça. O da bulundukları bölgeden dolayı. Oldu mu? İlerliyorum.
Oldu hocam, oldu, ilerleyebilirsiniz.
Eyvallah. Suriye, Filistin, Kudüs, Mısır ve Hicaz gibi yerleri almış. Hatta daha sonra bu adama işte Hadımeyül Şerefeyn. Çok önemli değil bu. Hani Mekke ve Medine'ye hakim diye bir tane unvan vermişler. Osmanoğulları 1517 yılında başlamış. Kudüs'ü işte Mekke'yi, Medine'yi korumaya ta ki Birinci Dünya Savaşı'nın sonuna kadar böyle devam etmiş. Ve en son yani nereden baksan 500 yıl orayı himaye etmişiz. Bize olmuş yani. Baharat yolu denetimi bize geçmiş. Zaten Fatih'le beraber İpek yolu bize geçmişti. Bu yüzden ne yapmaya başlamışlardı? Yeni yönler bulacak Avrupalılar. Haftaya bahsedeceğiz derste. Coğrafi keşifler falan yapacaklar. Ve bizim o onlara karşı tutmuş olduğumuz üstünlüğü sona erdirmek isteyecekler ama kısmen de başarılı olmuşlar. Peki başka ne bileceğiz? Halifelik Osmanlı'ya geçmiş. İlk kez Arap olmayan bir ırka neye geçmiş? Halifelik geçmiş. Hani mesela İslam tarihi anlatırken şöyle diyoruz. İşte Endülüs Emevilerinde Abdurrahman, Emevilerde Muaviye, işte Şii Fatimiler'de başka biri, Abbasoğullarında işte Mutasım falan. Yani herkes kendini halife ilan etmiş. Bu neyin göstergesi? Siyasi birliğin olmadığını Müslümanlar arasında. Bizim de burada hani halife olmuşuz da kimler bizi daha çok tutuyor? Kimler bizim işte halife olmamızı benimsemiş ve onaylamış? Abbas oğullarına inananlar, yani Abbasilere inananlar. Bu yüzden hani diyoruz ya Araplar bize ihanet etti. Araplar zaten çok fazla bizi Dünya Savaşı'nda benimsememiş ondan öncesinde falan. Mecburiyetten ne yapmışlar? O Orta Doğu'daki Araplar kabul etmek zorunda kalmışlar. Ve daha sonraki süreçte bahsedeceğiz. Bir sıkıntı olduğunda ilk tekmeyi de onlar vurmuşlar. Sebebi bu nedir diye sorarsan işte bizim onlar üzerinde kurmuş olduğumuz egemenliği çok fazla benimsememeleri. Devlet teokratik özellik kazanmış. Hocam teokratik ne demek? Söyleyin bakalım. Teokratik ne demek gençler? Teokrasi. Evet. Teokrasi ne demek? Yok bilen. Yazıyor bak slaytta. Halifelik ve bize geçmiş. İslam dünyasının kutsal emanetleri İstanbul'a taşınmış. Ben hem siyasi hem de dini lider olmuşum. O zaman hangisi oluyormuş? Teokratikmiş. Hem devlet başkanıyım hem din başkanıyım. Öyle düşünün. Hani ilk çağ tarihinde var ya, ben hem tanrıyım hem kralım. Gücümü kimden aldım? Dinden aldım. Bu da öyle mesela. Gücünü nereden almış? Dinden almış. Adam kendini hem halife ilan etmiş hem de ne yapmış diyelim?
Hem halife ilan etmiş kendini hem de devlet başkanı olarak göstermiş. Osmanlı'nın hazinesi 600 bin altın ile dolmuş, taşmış. Ve Memlükler Venediklileri ne yapmışlar? Himayesi altına almışlar. Ve sonrasında Memlükler Kıbrıs için Venediklerden vergi alıyormuş. Bu vergiyi Kıbrıs, Venedikler kim için ödemeye başlamış? Osmanoğulları için ödemeye başlamış. Ve baharat yolu bize geçince biraz önce bahsettim. Avrupalılar coğrafi keşifler yapmış ve biz de daha sonra bu durumdan olumsuz etkilenmişiz. Hocam peki başka ne bileceğim bununla ilgili dersen, Yavuz'un işte İran ve Mısır seferlerinin sonucunda buraya bulunan kültürel bir eserler, bilim adamları falan hep neye gelmiş? Osmanlı Devleti'ne geçmiş. İstanbul'da çalışma yapmaya başlamışlar. Doğu kültürüyle bizdeki Türk kültürü böyle ne olmuş? Birleşmiş. Mesela Muhittin Arabi gibi adamlar falan var. Vefat etmişler ama onların öğrencileri var. Onlar mesela Mısır'da hep yaşayanlar. Nereye gelmişler? Bizim memleketimize gelmişler ve bize çok şey onlar da katmış. Peki Kuzey Afrika'da ilk kazandığımız toprağın adı nedir? Bilen var mı? Osmanlı Devleti'nin Kuzey Afrika'da ilk kazandığı toprak neresi? Neresi gençler? Yok mu bilen? Kuzey Afrika'da ilk kazandığımız toprak. Evet, var mı bilen? Slaytta da yazıyor. Ses verin gençler.
Belgrad mı?
Hayır hayır, Kuzey Afrika'da. Kuzey Afrika'da ilk kazandığımız toprak Yavuz'un nereye Efendim.
Hocam, hocam chat kısmına yazdım Mısır diye de görmediniz.
Vallahi açmaya çalışıyorum şu anda, bir türlü göremedim. Peki ilk kazandığımız yer Mısır. Peki en son kazandığımız yer, isteyen bunu not alabilir, ben söyleyeyim. En son kazandığımız yer Fas. En son kazandığımız yer Fas.
En son kazandığımız yer Fas. İlk kaybettiğimiz yer Cezayir. Cezayir. En son kaybettiğimiz yer, ilk kaybettiğimiz yer Cezayir. En son kaybettiğimiz yer Trablusgarp'tır. Ve böylelikle üç kıtaya hakim olma özelliğimizi kaybetmişiz. Tekrardan söylüyorum. İlk kazandığımız yer Kuzey Afrika'da Mısır. İlk kazandığımız yer Mısır. En son kazandığımız yer, en son kazandığımız yer, en son kazandığımız yer Fas. İlk kaybettiğimiz yer Cezayir. En son kaybettiğimiz yer Trablusgarp'tır. Böylelikle devlet üç kıtaya hakim olma özelliğini kaybetmiş. Tamam mıyız? Sorusu olan var mı? Chat kısmında biraz sıkıntı oldu şimdi ama birazdan düzeltirim. Sesli söyleyebilirsiniz. 6 kişiyiz zaten. 7 olduk. Evet. Sorusu olan canım kardeşim var mı? Aklına takılan bir yer. Hemen tekrar edebilirim. Var mı canlar?
Yok hocam.
Peki şöyle yapalım. Ara verelim yine. Sonra bir daha toplanalım. Kanuni ile 2. Selim ve 3. Murat yapar. Dersimizi bitiririz. Olur mu?
Tamam hocam.
Hadi. Bir